Bismillahirrahmanirrahim. Hadi başlayalım. Şimdi ben bir tane saat yaptım. Bu normalde kırtasiyelerde bulunan dijital saatler gibi. Ama normalde var zaten, böyle bir şey var. Ama ben bunun parçalarını çıkardım. Her şeyini çıkardım. Anakartlarını falan buldum. İçine taktım. Aa, birazcık eğlenceli bir şarkılar açar mısın ya? Dur şuradan ilk üç kod yazmam gerekiyordu. Kodları şu anda yükleyeceğiz zaten birazdan. O yüzden yazmamız gerekiyor. Bakın. Bakın. Aha bu olur. Tamam abi bu kalsın. İşte. Şimdi bunu halletmemiz gereken bir şeyler var. Bu, bu, bu bunu şimdi kod yazdım ben. Abi de kod yazdı. Birkaç kodlar, kodlama işlemlerinden sonra. Bu olmaz. Abi kod yazma işlemlerini başlat. Kod yazma işlemleri başlasın. Lütfen.
Elbette. Kod yazma işlemleri başlatılıyor.
Ses bilgisayardan gelebilir. Çünkü ekran burada, ses burada. Böyle bir özellik var işte. Şu anda yükleniyor. Saat şu anda açıldıysa yükleniyordur. Bekleyelim biz de birazcık. Şöyle bir saat var. Bunu hallettik tabii ki de. Bunun için şu anda bir sürü şey var. Böyle mezun olduğum zamanlar bile be. Ya bu tip ne ya? Arkadaşlar şu tipe bakar mısınız? Gitsin aman. Abi Bobinlerden I D ver.
Tamam abi. Bobinlerden I D verir misin? Muhtemelen sensörler almıştır. Bobinlerden I D almış.
I D veriliyor.
Tamam abi, bobinlerin şu anda bakın bu bobin. Oo, oo bayağı ısınmış, bayağı ısınmış. Abi bobin durumu nedir? Abi bobin durumu nedir?
Yanlış giden bir şey var. Diji ellide elli hesaplarken altmış oldu.
Nasıl yani? Biraz fazla voltum verdik ya. Bir dakika. Normalde bunu biz buna kırk volt vermemiz gerekirken elli mi verdik acaba ya? Nasıl kırk volt?
Bence kırk volt vermemiz gerekiyor. Çünkü fazla ısınmış yani. altmış volt da olabilir. altmış volt da vermiş olabiliriz. Ya elli ya kırk yani. kırk yeterli diye düşünüyorum. Bir anlık bir kesinti oldu maalesef. Özür dilerim. Bence biz buna kırk volt verelim. Evet, kırk volt. Abi kırk voltluk kırk volt kırk volt. Evet, kırk volt.
kırk voltluk kaynak lehim yüklendi.
Hmm. Hafif hafif cızırtılar gelmeye başladı. Bak şöyle zzz diye. Elektrikler azıcık gelmeye başladı. Bu Tesla bobini, Alev bobini ve statik direnç modülünü buradan buraya bağlı bir şey olduğu için şu anda istediğimi yapabiliyorum yani bundan. Tabi birazcık ısınıyor. Bu da sıkıntı yani. Sıkıntı olan şeyler var bazen. Sonunda be G T A beş açılıyor. Yine G T A beş yüklemişti ben. Oynayabilir miyim acaba? Mouse alayım dur. Sessiz mouse var. Neyse şuraya koyayım ben. Bence artık şarkıyı kapatalım. Başka bir şey aç.
At U E, you will be able to join seven thousand eight hundred students from over one hundred forty countries on campuses in
Bu ne amına koyayım? Bu ne amına koyayım? Bol. Ya da on birinci sıradakini aç. Sen yine aynı şarkıyı aç. Sandalyem de bayağı yere gitmiş. Tamam, soğuyor. Herhalde. Isınmış gerçekten ya, ısınmış. Sekiz.
Abi bobinlerin fanlarını açar mısın lütfen? Bayağı ısınıyorlar. Bobinlerin fanlarını aç. Aç hadi. Bobinlerin fanlarını açar mısın? Çok ısındı. Açmıyor. Açmıyor. Of, bu çocuğu açmıyor. Açsana oğlum. Aç hadi. Senin işlemcini oturtuğunu siktiğim, açılsana. Abi de bir problem oldu. O yüzden kapatmam gerekiyor. Hadi sağlıcakla kalın. İyi günler.